Bir düzlem aynanın önüne X cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre cismin görüntüsü numaralandırılmış noktalardan hangisinde oluşur? Cismin aynaya olan dik uzaklığı bulunduğu zaman bunun görüntüsünün de aynaya olan uzaklığı aynı olmak zorunda. Yani şu mesafe şu mesafe eşittir. Aynaya göre simetrik durumda olmaları gerekiyor. Bu durumda görüntümüz 3'tür. Cevap C seçeneğidir. Bir düzlem aynanın önüne X cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre cismin görüntüsü hangi noktada oluşur? Şimdi X cisminin görüntüsünü bulmak için kısa yolumuz şu. Aynanın uzantısını alıyoruz. Normalde cisim şurada olduğu zaman aynaya olan dik uzaklık alınır. İşte görüntüsü şuradadır denir. Ama buradan aynanın kendisine dikme indiremediğimiz için kısa yol olarak aynanın uzantısını alıyoruz ve uzantısına dikme indiriyoruz. O zaman aynı mesafede öbür tarafta olacaktır. K noktası cismin görüntüsüdür. Cevap A seçeneğidir. Bir düzlem aynanın önüne X cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre cismin görüntüsü numaralanmış görüntülerden hangisidir? Noktasal bir cismin görüntüsü tek bir nokta olduğu için noktanın simetrisini almak yeterliydi. Ama bu cismin görüntüsünü bulmak için her iki ucunun görüntüsünü ayrı ayrı bulmamız lazım. A ve B diye numaralandıracak olursak A'nın görüntüsü, A'nın ayna olan dik uzaklığı şu iki birim aynı mesafe arka tarafta olacaktır. O zaman şurası A'nın görüntüsü. Aynı şeyi B için yapıyoruz. B'nin görüntüsü de buradadır. A ile B'yi birleştirdiğimiz zaman, çünkü A'dan B'ye doğru çizilmiş, o zaman görüntü 2'deki gibi olur. Cevap B seçeneğidir. Bir düzlem ayna önüne X cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre X cisminin görüntüsü numaralanmış noktalardan hangisinde oluşur? X'in ayna olan dik uzaklığı şu mesafe, aynı mesafede arka tarafta olacaktır. O zaman 1 bu cismin görüntüsüdür. Cevap A seçeneğidir. X, Y düzlem aynaları arasında P cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. P cisminin önce X sonra Y aynasında oluşan görüntüsü hangi noktada oluşur? Önce X'te bir görüntü bulacağız. P cisminin X'teki görüntüsü şuraya denk düşüyor. Şu mesafe, şu mesafe eşittir. Bu birinci görüntüsü. Bulduğumuz görüntünün Y'deki görüntüsüne bakacağız. Bunun ayna olan uzaklığı 3 birim, aynı mesafede arka tarafta olacaktır. O zaman 4 Y'deki görüntüsü oluyor. Cevap D seçeneğidir. Düzlem ayna önünde bulunan bir çocuk şekildeki gibi eksi 2 V hızıyla hareket ederse görüntüsünün yere göre hızı ne olur? Şimdi çocuğun görüntüsü şuradadır. Mesafeler eşit. Sadece çocuk hareket ettiği zaman cismin kendisinin görüntüsüyle kendi hızı birbirine eşit ve zıt yönlü olur. Yani çocuk sol tarafa doğru 2V hızla gittiği zaman görüntüsü de 2V hızıyla sağ tarafa doğru gidecektir. Her zaman için aslında cisim ile görüntüsü zıt yönlerde hareket eder. O yüzden sol tarafa doğru eksi alınırsa sağ tarafa doğru artı 2V alınacaktır. Cevap E seçeneğidir.
Bir düzlem aynanın önüne K, L, M cisimleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. O noktasından bakan gözlemci K, L, M cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü görebilir? Şimdi bu tip durumlarda gözlemcinin aynadaki görüntüsünü öncelikle buluyoruz. Bunun için aynanın uzantısını aldığımız zaman gözlemcinin görüntüsü şurada oluyor. Peki gözlemcinin görüntüsünün bulunduğu yerden aynanın her iki ucuna birer ışın yolladığımızda şu iki ışın arasında kalan bölge görüş alanı olmuş oluyor. L ve M cisimleri bu görüş alanında kaldığı için bunları görebilir. Cevap D seçeneğidir. Bir düzlem ayna önüne X cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. K, L, M noktalarının hangilerinden bakan gözlemci X cisminin görüntüsünü görebilir? Peki bakalım. Burada M'nin görüntüsü şuraya düşüyor. M'den bakan gözlemci X'i göremiyor. Peki L için bakalım. L'nin görüntüsü şurada oluşuyor. Peki L'den bakan gözlemci X'i görebilir. L var. M olmuyordu. Peki K'dan bakan gözlemci, K'nın görüntüsü burada. K'nın bulunduğu yerden çizdiğimizde o da X'i görebiliyor. Demek ki K ve L cismin görüntüsünü görebilir. M göremiyor. Cevap C seçeneğidir. Bir düzlem ayna önüne saydam K, L, M cisimleriyle saydam olmayan P cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre O noktasından bakan gözlemci K, L, M cisimlerinden hangisinin görüntüsünü göremez? Peki bu tip sorularda öncelikle gözlemcinin görüntüsünü buluyoruz. O üssü. O üssünden baktığımızda K'ya baktığımız zaman bizi engelleyen bir şey yok. M'ye baktığımızda da engelleyen bir şey yok. Ama L'ye baktığımda bu sefer saydam olmayan P cismi L'yi görmemi engelliyor. Demek ki L'yi göremem. Cevap B seçeneğidir. Bir düzlem aynanın önüne P cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bir gözlemci K, L, M noktalarının hangilerinden baktığında P cisminin tamamını görebilir? Peki bakalım. Önce K'dan baksın. K'dan aynanın her iki ucuna birer ışın gönderdiğimde P'nin tamamı görüş alanında kalıyor. O halde K tamamını görebilir. Aynı şeyi L için yapalım. L'nin görüntüsü buraya düşüyor. L üssü. L'den aynanın her iki ucuna ışın gönderdiğim zaman L de tamamını görebiliyor. Peki M'den baktıralım. M'nin görüş alanına baktığım zaman M üssü burada. Şurada K üssü vardı. M üssünden aynanın her iki ucuna ışın gönderdiğim zaman P bu görüş alanında kalmıyor. O halde sadece K ve L bu cismin tamamını görebilir. Cevap D seçeneğidir.
Şekildeki gibi yerleştirilen X, Y aynalarının arasındaki P cisminin kaç tane görüntüsü oluşur? Görüntü sayısı n eşittir 360 bölü alfa eksi 1 ile bulunur. İki ayna arasındaki açı 90 derece ise o zaman n eşittir 360 bölü 90 eksi 1. 360 bölü 90 4 yapar. 4 eksi 1 3 tane görüntü oluşuyor. Cevap C seçeneğidir. Düzlem aynaya şekildeki gibi gönderilen S ışık ışını yansıdıktan sonra I ısı yolunu izliyor. I ışını yansıttıktan sonra S yolunu izleyebilmesi için ayna kaç derece döndürülmelidir? Şimdi ayna alfa kadar döndürüldüğü zaman ışın 2 alfa kadar dönüyor. O zaman aynanın ışının 40 derece dönmesi için aynanın bunun yarısı kadar bir açıyla dönmesi gerekiyor. O halde ayna 20 derece döndürülürse yeterli. Cevap E seçeneğidir.